Sincaplar, küçük bedenlerine rağmen son derece üstün donanımlarla yaratılmış, doğadaki dengeye önemli katkı sağlayan canlılardır. Onların davranışları, fizyolojik yapıları ve yaşam stratejileri dikkatle incelendiğinde, tesadüfle açıklanamayacak bir düzen ve hikmet açıkça görülür. Sincaplar özellikle sonbahar aylarında yüzlerce, hatta binlerce yemişi toprağa gömer. İlginç olan şudur, bu yemişleri rastgele değil, bilinçli bir şekilde farklı noktalara saklarlar. Aylar sonra, kar altında bile büyük bir kısmının yerini hatırlarlar. Hafızaları yalnızca konuma değil, hangi yemişin nerede olduğuna da odaklıdır. Bilim insanları bu yeteneğin, sincapın beynindeki hipokampus bölgesinin mevsimsel olarak büyümesiyle ilgili olduğunu tespit etmiştir. İhtiyaç anında devreye giren mükemmel bir yaratılış programıdır. Sincaplar sakladıkları yemişlerin hepsini bulamaz. Bulunamayan tohumlar toprakta filizlenir ve yeni ağaçların oluşmasına vesile olur. Yani sincap, farkında olmadan doğayı yenileyen bir görevli gibi çalışır. Ne ağaç diktiğini bilir ne orman kurduğunu. Ama sonuç kusursuzdur. Sincapların ön dişleri ömür boyu uzar. Eğer bu dişler sürekli kemirerek törpülenmezse, aşırı uzayıp sincapın beslenmesini engeller. Bu yüzden sincaplar kemirmeye mecbur olacak şekilde yaratılmıştır. Yani ihtiyaç ve çözüm aynı bedende kusursuzca birleştirilmiştir. Sincapların güçlü arka bacakları, esnek omurgası ve uzun tüylü kuyruğu onlara inanılmaz bir denge sağlar. Kuyruk, havada denge unsuru, soğukta battaniye, koşarken dümen, düşerken fren görevi görür. Tek bir organın bu kadar çok işe yaraması, israf ve eksiksiz tasarımın açık bir örneğidir. Sincaplar geniş görüş açısına sahiptir, en ufak sesi ayırt edebilir ve tehlikeyi sezdiğinde anında yön değiştirir. Sincaplar kış uykusuna yatmaz ama hareketlerini azaltır, enerjisini dengeli kullanır. Soğuk ve açlık ihtimali daha ortaya çıkmadan önlem alınmış olur. Bu içgüdü değil, kusursuz bir yaratılış planıdır. Sincaplar tohum yayılımını sağlar, orman ekosisteminin dengesini korur. Küçük bir canlının yokluğu bile doğadaki büyük dengeleri sarsabilir. Sincaplar bilmeden görev yapar, plan kurmadan plan uygular. Onların varlığı bize şunu hatırlatır, en küçük canlıda bile büyük bir hikmet, kusursuz bir ölçü ve üstün bir yaratılış vardır.